Merhabalar dostlar. yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç dokuzu iki geçe kamu aydınlatma platformuna Çelebi Hava Servisi A Ş'den finansal duran varlık edinimi geldi. Arkadaşlar bu tür haberler için kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Beğen tuşuna da basarsanız, nokta dahi yorum yaparsanız çok çok memnun olurum diyelim. Ve hemen bakalım. Şirketimizin Endonezya'nın Jakarta şehrinde mukim P T Parat Pratihta devam etmiş. İşte şirketin hisselerinin yüzde yüzünün satın alınması için sözleşme imza edilmesi demiş. Peki baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Satın alma şeklinde e, gördüğümüz kadarıyla ne kadarmış miktarda? iki milyon elli dokuz bin avro şeklinde olarak karşımıza çıktı. Peki bakalım şöyle. Önümüzdeki beş yıl içerisinde konsolide finansal hasılada katkısının yıllık ortalama on dört milyon avro olması öngörülmektedir. Peki baktığımız zaman ne diyor? Şirketimiz yönetim kurulu şirketimizin stratejik büyüme planları doğrultusunda Endonezya'nın Jakarta şehrinde mukim Prahita şirketinin mevcut iki hissedarı olan Dana Pensiyon ve arkadaşlar Koperasi Karvayan hisselerinin tamamını otuz beş milyar I D R Endonezya dinarı büyük ihtimalle yaklaşık iki nokta sıfır altı milyon avro bedelle satın almak suretiyle yatırım yapmak üzere hisse satış ve sözleşmesi imza edilmesine karar verilmiş olup söz konusu sözleşme arkadaşlar yirmi üç on iki iki bin yirmi üç tarihinde imza edilmiştir diyor. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Burada zaten ilgili açıklamalar da yazıyor. Şirketten beklentilerini her şeyi de yazıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.